Tutuklama gerçekleşmiş. İş yerinin, yani daha doğrusu o bungalovun sahibiyle bir arkadaşı tutuklanmış. Ama dünden beri ekip çok ciddi bir şekilde araştırma yapıyor. Hani herhangi bir sebep belirtilmemiş. Şimdi sadece iş yerinin sahibi olması tutuklanma için yeterli olur mu Zafer Bey?
Şimdi şöyle, iş yeri yetkilisi olduğu için iş yeri yetkilisi iş yerinde olan tüm iş, işlem, yani oranın süreçleri her şeyden sorumlu. Neticede dışarıdan birisinin gelip oraya ampul takması çok zor. Ampul taksa bile
Hayır, o diyor ki ama bir önceki müşteri takmıştır diyor.
Wi-Fi'ye bağlanması lazım. Yani muhakkak da tespit de yapılır zaten. Eğer tutuklandıysa, hı?
Bilişim de gitmiş bu arada. Bilişim suçları da gitmiş incelemeye.
Evet, onu çünkü şimdi hangi cihaza aktarılıyor o veriler, onların hepsi tespit edilecektir. Yani tutuklama belki emsal olsun diye de mahkeme tarafından yapılmış olabilir. Çünkü çok bungalov biliyorsunuz, oteller çok yaygınlaştı. Her yerde varlar. Mantar gibi böyle çoğalıyorlar.
Hatta Tekir Hanım, Kırklareli'de bir sel baskınında da ölenler oldu.
Tabii bir sürü şey gitti, ölenler oldu.
Doktor
Evet.
Tabii tabii tabii.
meslektaşlarımız öldü bungalovda.
Tabii doğru.
Şimdi bunlar varken insanlar da buraları tercih ediyor.
Şimdi buraların, dün de söyledim, yani özellikle bu bölgelerin ve bu tip mekanların, ki bunlar sonra Karadeniz'de falan da çoğaldı.
Giden insanların içi rahat etmesi gerekiyor yani.
Oralarda da işte çayların kenarında, dere kenarlarında falan bayağı bungalovlar varmış, ben de gördüm.
Evet.
Neden tercih ediyor insanlar? Şimdi otelin kalabalıktan uzak kalmak için. Ne oluyor? Sevgililer tercih ediyor, eşler tercih ediyor. Ne bileyim, çoluğuyla çocuğuyla kendine özel havuzda kimseye görünmeden girmek isteyen tercih ediyor.
Genelde uzun.
Yani kişisel alan isteyen buralara gidiyor. Düşünün ki bu kadar kişisel alan istenilen bir yerde en kişisel görüntünüz kayda alınıyor. Rezaletin daniskası yani baktığınız.
Şimdi burada soruşturma genişletilince muhtemelen bu işletmenin sahibi, çalışanları, tutuklanan herhalde iki kişi varmış arkadaşıyla beraber.
Evet.
Bunların muhtemelen sahip olduğu bilgisayarlara ve telefonlara da el konulmuştur. Eğer o bilgisayar ve telefonların incelemesinde zaten bir görüntü kaydı falan çıkarsa ciddi problem yaşarlar. Şimdi özel hayatın gizliliğinin ihlal suçu 2 yıldan 6 yıla. Bu sadece bir kişiye karşı. Eğer bunu birden fazla yapmışlarsa o kadar adet ceza alacaklar. Sonuçta ciddi bir ceza alabilirler. Tutuklanmaları da ceza miktarı açısından normal. Yani kuvvetli şüphe olmasa tabii tutuklanmazdı.
İşte onu söylüyorum, yani hani bir gözaltıyla veya adli kontrolle bırakılmak yerine hani tutuklanması, ki genelde biz bıçaklıyorlar insanları, tutuklanmadan
Tabii.
Tabii canım bazen.
yargılananları görüyoruz yani.
Şimdi şu da olabilir ya. Şimdi ampul Şeklinde bir gizli kamera yansıdığına göre.
Evet.
Şimdi otele giden kişi de takabilir. O zaman ben her bungalova gideyim yanımda ampul takayım. O otel sahibini tutuklatayım. Böyle değildir konu muhtemelen.
İşte o yüzden diyorum yani detayında bir şeyler ilk etapta bir ize
Evet. Ya açıklamasını iyi yapamamışlardır.
Diğer bungalovlarda da acaba bir kontrol yapıldı mı?
rastlanmıştır herhalde diyorum.
Orada da şey var mıdır? Lamba veyahut da gizli kamera.
Hocam şimdi şöyle de bir durum var. Şimdi diyelim ki ben bir otele gıcık oldum. O zaman lambayı alır götürürüm yanımda.
Evet.
Derim ki ya burada gizli kamera var deyip tutuklatalım o zaman. Demek ki muhakkak ek deliller, somut, kuvvetli bir delil ve şüphe var ki tutuklandı.